Arkadaşlar biz deve cüce oynuyoruz.
Evet. Deve oynuyoruz.
Hadi bakalım. Deve. Şimdi size söyleyince kalkacaksınız.
Tamam.
Tamam. Bir, iki, üç başlıyoruz. Deve. Cüce.
Ama öyle oturulmaz ki Yusuf.
<laughs> Fatih Selim ne biçim bir cüce oldun sen? Şimdi deve, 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 deve.
Fatih Selim deve olman lazım.
Kalkın. Fatih Selim oyunu bozdu.
Aa Fatih Selim şaşırdı.
Bu ne biçim bir deve cüce oyunu ya?
Ya ya Fatih Selim'le Yusuf kaybetti ama.
Hadi baştan başlıyoruz. Olmaz böyle. Şimdi gerçekten oynuyoruz tamam mı?
Hadi.
Oyuna başlıyoruz. Hadi. Bir, iki, üç, başlıyoruz.
Ondan iki, üç, Başla.
Başladık.
Burayı kes.
Kesin. <laughs> Tamam. Arkadaşlar biz şimdi burayı keseceğiz. Hadi.
Evet buraları kesin.
Bir, iki, üç başladık. Cüce.
İki.
Deve.
Ömer elendi.
Ah Fatih Selim elendi.
Fatih Selim de elendi.
Fatih Selim elendi.
Biz Yusuf'la baş başa kaldık.
Ama sen güzel oynamıyorsun bu oyunu.
Biz Yusuf'la baş başa kaldık. Ömer de elendi.
Ömer elendi mi?
Evet.
Ya güzel oynayacağınıza söz verin.
Hadi biz baş başa kaldık Yusuf'la kim kazanacak onu görelim.
Bir şey söyleyeceğim. Oyunun <laughs> nasıl oynayacağız şimdi?
Ya.
Herkes elendi mi yani?
Hayır biz Yusuf'la kaldık.
Ha.
Ay Fatih sen de eğlendin.
Tamam siz bekleyin. Şimdi Enes'le Yusuf.
Hadi Yusuf kazananı belirleyeceğiz kalk.
Ne son hakkı?
Son hakkı olsun. Tamam tamam son hakkı olsun.
Tamam hadi ikinizin de son hakkı olsun.
Başlıyoruz.
Hadi.
Cüce.
Küçük.
Deve.
Değil mi?
Deve.
Aa Ömer'le Fatih Selim yine eğlendiler.
Ömer. Aa.
Biz Yusuf'la yine baş başa kaldık ama artık final maçını oynayalım.
Tamam Yusuf'la Enes devam ediyor. Hadi cüce.
Yusuf final maçı.
Deve. Cüce.
Öksüz değil.
Cüce. Cüce dedim.
Aa ben kazandım. Yusuf da eğlendi.
Enes abi kazandı. Dıt dırı dıt dıt.
Kazandı.
Hadi dans edin şimdi.
Hadi dans edelim.
Oyun dansı.
Kazandı.
Uhu.
Vay.
Oyunu kazanma dansı. Yaşasın.
Oley.
Bu oyunu kim kazandı arkadaşlar?
Bu oyunu ben kazandım.
Enes. Uhu.
Oy.
Yaşasın.
Neden her şeyi kaybettim?
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.